Bu hal İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı ya da bazı muhakkikler o İsmail değil de İshak'tı diyorlar. Böyle bir ikilik var. E, kine kine derseniz deyin, kesmesi için yatırmasına benzer. Buradaki mühim vazife Hazreti İbrahim'de değildir. Hazreti İbrahim büyük bir iş yapacaktır, nefsini kesecektir ama asıl büyük vazife yatan çocuğun baba gözlerimi bağla, ben sana teslim oldum, beni kes demesidir. Nefs diyor. Şimdi bir doktora gidiyorsunuz sigarayı bırakmak üzere. Doktor ilk soru şunu soruyor. Sen katiyetle bunu istiyor musun? Nefis istemezse doktor bir şey yapamaz. Mürşidin önünde de bu böyledir. Nefsini mürşidin önünde kendi aradan çekersen mürşidin faydasını görürsün. Çekemezsen faydasını göremezsin. O bakımdan biz önce razı olacağız. Beni düzelt diyeceğiz. Bu tıpkı doktorun önünde ya da terziye kötü kumaşı vermeye benziyor. Beni düzelt. Beni düzelte razı olunca zaten hızla almaya başlıyorsun. O bakımdan muhsinde vücut kalmaz.